Özgürcüm, stüdyomuza hoş geldin tekrar. Yeni bir programda bizlerle birlikte oldun.
Merhaba Dara.
Teşekkür ederiz.
Günaydın.
Bugün en merak ettiğimiz konu siber güvenlik. Bize bunun hakkında neler söyleyebilirsin?
Şimdi tabii siber güvenlik deyince böyle çok böyle biraz e, teknik bir konuymuş ve bizleri sanki hiç ilgilendirmiyormuş gibi algılayabiliriz. Aslında öyle değil. Aslında bu ne demek? Bizim evimizde ya da iş yerimizdeki e, network'ümüze, yani bilgisayar ağına olan saldırılar ya da buraya olacak sızmalar konusunda alınacak tedbirler, bunların hepsi bir paket aslında. Siber güvenlik bunların hepsini kapsıyor. Burada e, elimizdeki telefon bile güvenliğe ihtiyaç duyan bir cihaz aslında. Çünkü biz e, artık günümüzde internet olmadan hiçbir şey yapamıyoruz.
Evet, maalesef.
Evimizdeki bilgisayarlar, işte çocuklarımızın elindeki tabletler, bizim kendi telefonlarımız, iş yerine gittiğimizde kullandığımız cihazlar vesaire vesaire. Bir sürü alan artık internet üzerinde çalışıyor. Dolayısıyla veri internet üzerinde, network üzerinde akarken bunun da saldırıya uğraması, işte buraya sızmalar olması veya buradan kötü sonuçlar elde edebilecek şeyler yaşamamız siber güvenliğin konuları arasında aslında Dara.
Şimdi o zaman bir bireysel ve e, şirket olarak kurumsal bir e, şey almamız lazım, tedbir almamız lazım bizim.
Yani evet, tedbirlere geçmeden önce aslında ne anlamamız lazım? Şimdi bir bireysel kullanım var, bir de kurumsal kullanımda e, siber güvenlik iki ayrı dalda incelenebilir. Şimdi bireysel olarak işte e, uzaktan eğitimle, uzaktan çalışmayla beraber hepimiz elimizdeki cihazları bireysel olarak zaten kullanıyoruz. Hem bunları iş için kullanmaya başladık hem de kendi kişisel kullanımlarımız için kullanmaya başladık. Şimdi kişisel deyince hemen aklımıza sosyal medya hesaplarımız gelebilir.
Evet.
Şimdi sosyal medya hesaplarında biliyorsunuz fake mesajlarla bir şekilde bizim sosyal medya hesaplarımız ele geçirilmeye çalışılıyor. Burada gelen mesajı iyi okumak lazım, iyi anlamak lazım. Paniğe kapılmadan hemen oradaki linke tıklamamak lazım. Sonuçta buradaki amaç sizin o sosyal medya hesabınızı ele geçirmek. Çoğu zaman buradan sizin arkadaşlarınızdan çeşitli şekillerde para istenebiliyor veya kendi reklamlarını oradan yapabiliyorlar. Daha çok insanın da tuzağa düşmesine neden olabiliyorlar. Veya sizin eğer kullandığınız sosyal medya hesabınız çok fazla takipçiye sahipse bunu ele geçirmeye çalışıyorlar. Çünkü karşılığında sizden bir fidye isteyecekler. Yani sizin bir emeğiniz var. Şimdi bunu kaybetmekle yüz yüze kalacaksınız. İşte bana şu kadar lira para verirsen ya da şu kadar Bitcoin gönderirsen ben de hesabı sana geri veririme dönüyor iş. O yüzden hani bireyselde kullanırken bile çok dikkatli olmak lazım.
Hmm.
Gelen mesajlara hemen paniğe kapılıp tıklayıp açıp ilerlememek lazım oralarda. Şimdi bireysel kullanımda başka neler var? Bir de çocuklarımız var. Çocuklarımızın bu dünya üzerinde, yani internet dünyası üzerinde zararlı sitelere erişimini engellemek lazım. Şimdi bununla ilgili ne yapılabilir? Şimdi bununla ilgili en basitinden o bilgisayarlara ebeveyn kontrolü olan bir takım antivirüs yazılımları yüklenebilir.
Hmm. Evet.
Bu şekilde siz oraya bir şifre girersiniz ve o program çocuklara zararlı olabileceğini düşündüğü kategorileri onu açmaz zaten. Yani çocuğunuz tek başına odasında ödev hazırlarken farkında olmadan çeşitli linklere tıklayarak zararlı sitelere ulaşabilir. Bunu engellemek için de birincisi bir antivirüs yazılımıyla bunu yapmak mümkün. Veya işi daha tepeden çözmek için de işte hepimizin kullandığı işte TürkNet, Türk Telekom, işte Vodafone, Turkcell gibi internet aboneliklerimiz var. Müşteri hizmetleri aranarak burada onlara bir talimat vererek bu tip sitelerin hiçbir şekilde sizin internetinize ulaşmamasını sağlayabilirsiniz.
Bunu hiç duymamıştım. Evet, enteresan.
<laughs> Yani bunu yapabilirsiniz.
Hı hı.
Böylelikle hani bir yazılımla, bir şeyle uğraşmadan aslında artık evinize gelen internette hiçbir zararlı içerik olmadan e, çocuğunuz rahatça artık interneti kullanabilir. E, kişisel tarafı kısaca özetlersek bu. İşin kurumsal tarafı biraz daha teknik. İşte hepimiz ya bir yerde çalışıyoruz ya da bizim şirketlerimiz var. İşte burada kendi kullandığımız network'ün e, güvenliğini sağlamak gerekiyor. Şimdi burada e, sızmalar olabilir. Bu sızmalar neticesinde verilerimiz çalınabilir veya verilerimiz kriptolanabilir. Bunun da temelinde karşı tarafta bu işleri yapan hackerlar bizden bir fidye isteyebilirler. Şimdi bu hem bir maddi kayba neden olacak hem de e, eğer siz kriptolanmış verileriniz yüzünden işte üç gün, dört gün, beş gün, bir hafta iş yapamaz hale gelirseniz bu da sizin aslında biraz da prestij kaybınıza neden olacak. Yani sürekli günde on fatura, yirmi fatura, elli fatura üreten bir işletmeniz varsa böyle bir siber güvenlik atağından sonra artık fatura kesemez noktadasınız. Çözüm üretmeye çalışıyorsunuz. Çözemiyorsunuz ama zaman geçiyor. Dolayısıyla müşteri kaybına neden olabilir.
Veya prestij kaybına neden olabilir. Ee, kurumsal tarafta başka ne anlatabiliriz?
Aklıma şey geldi.
Hı hı.
Tabii fatura kesemeyiz deyince artık e-arşiv ve e-fatura var. Yani bu limitler de düşüyor. Çoğu firma artık e, e-fatura üzerinden kesecek. Bu bayağı bir sıkıntılı bir durum o zaman.
Ya şöyle, e, eğer siz kendi lokalinizde bir serverınız varsa, programı oraya satın alıp orada kullanıyorsanız ve atağı buraya aldıysanız, buraya bir atak yapıldıysa, buraya bir zarar verildiyse kendi içinizde zaten artık çalışamaz hale geldiniz demektir.
O zaman geleceğiz.
Ama işte, e, işte paraşüt gibi, bizim hesap gibi bunu bulut temelli kullananların başına bu tip şeylerin gelme ihtimali biraz daha düşük.
Aynen.
E, iş hani buluta çıkmamış ama kendi içinde, içerisinde hala bu programları kullananları biraz daha etkileyecektir. Ee, bunun dışında kurumsal tarafta tabii e, bizim web sitelerimiz de var. Şirketlerimizin web siteleri var veya e, e-ticaret sitelerimiz var. Yani ürünlerimizi hem bayilerimize sattığımız platformlarımız veya son kullanıcıya direkt internetten satış yaptığımız sitelerimiz var. Son bir iki yılda çok bilinen markalar buralara atak yediler. Ee, ve bu yüzden de mesela ciddi hem para kayıplarına neden oldu hem de prestij kayıplarına neden oldu.
Hmm.
Yani bizim de bir web sitemiz varsa bu web sitesinin de güvenliğini sağlamak gerekiyor. Bununla ilgili tabii şimdi teknik, çok fazla teknik konulara girip izleyicilerin de kafasını karıştırmak istemiyorum ama ben biraz daha böyle kısa kısa temel bilgiler verip en azından biraz daha bilinçlendirmeyi, farkında olmayı sağlamaya çalışıyorum.
Bozmayalım. Evet.
Yani web sitemiz güvenli mi değil mi?
Evet.
Buna bir bakmak lazım. İşte S S L sertifikası var mı yok mu? Buna bir bakmak lazım. İşte biz bir web sitesini çalıştırdığımızda, e-ticaret platformu çalıştırdığımızda bunun bir güvenlik açığı var mı yok mu? Buna bir bakmak lazım. Yani şirketler kendileri bunu tabii ki bulamayacaklardır. Fakat işi sadece bu olan, güvenlik açıklarını arayan, penetrasyon testleri yapan, yani sızma testleri yapan firmalar var. Buralardan şirketler destek alabilirler. Yani belli bir ücret karşılığı ya bir kereye mahsus yaptırabilirler veya yıllık bir anlaşma yaparlar. Sürekli bunlardan rapor isteyebilirler. Yani hem kendi şirketlerinin iç network'ünde bir yolunda gitmeyen bir şey var mı? Bir açık kapı bırakılmış mı? Veya siteleri güvende mi değil mi? Bunlar sürekli raporlanır.
Evet.
Böylelikle de başlarına herhangi bir şey gelmeden önceden haberdar olmuş ve tedbirlerini almış olurlar. Benim hani kısaca kişisel ve kurumsal olarak konuyu ikiye ayıracağımızı söyledik.
Hı hı.
Başka da üzerine ilave edeceğim çok fazla bir şey kalmadı. İstersen biraz da tedbirlerden bahsedelim. Hani ne yapabiliriz?
Tedbirlerden bahsedelim. Evet.
İşte dediğim gibi birincisi kişisel kullanımlarda gelen S M S olabilir, bir Instagram mesajı olabilir, bir Facebook mesajı olabilir. Bunlara itimat etmemek lazım.
Bazen de bir arkadaşımızın paylaşımı gibi gözüken bir şeye tıklamamak lazım.
Hı hı.
Yani şunu görüyorsunuz aslında. Aa bir dakika diyorsunuz ya, benim arkadaşım böyle bir şey tıklamış olamaz, şey paylaşmış olamaz diyorsunuz.
Nasıl?
Ama içimizdeki o merak dürtüsü gidip ona da tıklamamızı gerektiriyor.
Nasıl tıklarız?
Bunu tıkladığınız anda aslında siz de tuzağa düşmüş oluyorsunuz.
<laughs> Zarar.
Yani buna oltalama yöntemi diyorlar.
O zincirlemenin içerisine biz de dahil olmuş oluyoruz.
Evet, yani siz de o e, şeye, zarar görenler kervanına katılmış oluyorsunuz. Onlara dikkat etmek lazım. Yani her gelen mesaj korkutucu mesajlar atıyorlar. Yani işte hesabınız risk altındadır, kapatılacaktır. İşte Instagram telif haklarına uymadınız, işte Facebook telif haklarına uymayan bir paylaşımda bulundunuz gibi insanlar da hemen önlem almak için ona tıklıyorlar. İşte veya şirkette çalışıyorsunuz, bir mail geliyor. O mailde diyor ki kotanız dolmak üzere, lütfen bir kere giriş yapıp kotanızı açın diyor mesela. İşte kullanıcılar tıkladıkları anda aslında orada kendi mail platformlarının birebir aynı arayüzünü görüyorlar.
Tıkladık mı? Gittik.
Ee, yukarıda ama link yazıyor. Yani o linke hiç dikkat etmiyorlar. Şimdi o linke dikkat etmeyince orada mesela L harfi genellikle bir olarak adreslenir. Çok ufak göz yanılgılarını oynayarak sizin sanki doğru sitede olduğunuz izlenimi verilir. Fakat aslında siz sahte sitede bulunuyorsunuz. Siz kendi elinizle gidip kullanıcı adı şifrenizi verdiğiniz anda geçmiş olsun. Mesela mail hesabınızı kaptırdınız demektir artık. Şimdi burada şirketlerin son zamanlarda başına gelen olaylardan biri de bu şekilde sahte maillerle özellikle ihracat, ithalat yapan firmaların yurt dışı ile olan ödemelerinde araya girip paraları kendilerine çekiyorlar.
Evet.
Ya bu o kadar değişik bir suç ki hani bunu emniyet teşkilatı da bulması çok zor. Tespit etmesi kişileri çok zor. Paranın izini sürmek çok zor. O yüzden hani bu gibi durumlarda özellikle para alışverişlerinde şirketlerin biraz daha dikkatli olması gerekiyor.
Evet evet haklısın.
İşte bununla ilgili de biraz farkındalık eğitimleri, yani şirketlerin kullanıcılarına çeşitli aralıklarla farkındalık eğitimi verdirmesi gerekiyor. Yani burada üç kullanıcılık şirket de buna ihtiyaç duyuyor artık günümüzde. otuz kullanıcı da üç yüz kullanıcı da olsa fark etmiyor. Kullanıcılarımıza şirketlerde farkındalık eğitimleri verilmesi gerekiyor. Bu farkındalık eğitiminin içeriği de aslında bu tip oltalama metotlarına düşmemenin yolları anlatılıyor.
Özgürcüğüm, bir de öyle bir mailler geliyor ki Despro Bilgisayar Özgür Ülgür Şirket Müdürü bu diyor siparişimdir diyor, bir tane de Excel tablosu ekliyor. Dediğin gibi burada farkındalık eğitimi olmazsa herhalde sistem çöker.
Tabii işimiz, işimiz çok zor. Ee, şimdi mesela bana da bazen benden mail geliyor, geliyormuş gibi mail geliyor. Ben adrese baktığımda kendi mail adresimi görüyorum.
Evet, o da görüyorum.
Ama aslında orada bir teknik bir e, tabir var. Alias kullanıyorlar. Onunla Onun detaylarına baktığınızda aslında buluyorsunuz. Gerçek maili gönderen adresini buluyorsunuz, gelen alan adını. Fakat eğer dikkat etmezseniz, bunu sorgulamazsanız bu sefer hani benden geldiğine inanabilirsin o mailin ve sen de ona itimat edebilirsin.
Ya, yani o zaman yine çok sıkıntılı.
Yine bir tehlike. Ee, iş, evlerle ilgili aslında yapılabilecekler belli. İşte çocuklar için ya bir antivirüs yazılımını alırsınız ve ebeveyn kontrolü olmasına dikkat edersiniz. Veya da operatörünüzü ararsınız.
Evet, o evet güzel.
Ee, en tepeden o siteleri kapattırırsınız.
Hadi keser.
Böylelikle biraz daha içiniz rahat eder çocuklarınız konusunda. Evlerde çok böyle şey yok. Biraz da de, evlerde de modeme verdiğimiz şifreler önemli. Orada modemin şifresini verirken çok basit şifreler vermemek lazım. Bu şifreler de kırılabiliyor.
Hem karakter hem rakam, yıldız ünlem gibi.
Yani evet, bizim karışık şifre dediğimiz, yani bunun içinde büyük harf, küçük harf, rakam ve alfanumerik karakterler nedir?
Hı, karışık, evet.
Ünlem, artı gibi işaretler, nokta, virgül gibi işaretlerle karışık şifreler verirseniz bunlar da programlar tarafından kırılması zor olan e, şifreler oluyor.
Evet.
E, ama basit şifrelerin kırılması daha kolay oluyor. Buna dikkat etmek lazım. Evleri böyle ayırabiliriz. İş yerlerinde dediğim gibi antivirüs kullanımı önemli. Antivirüs yazılımı. E, bir firewall'unuzun olması önemli. E, bu firewall cihazıyla siz dış dünya ile olan iletişiminizi aslında bir bekçi koyuyorsunuz başına. Ve bununla da e, giden trafik ve gelen trafiği denetleyip kurallara bağlayabiliyorsunuz. Burada da gene işte operatörlerin yaptığı işi siz kendiniz firewall cihazı üzerinde işte örnek veriyorum bahis sitelerine girilmesin gibi veya çalışanlarınızın mesai saatlerinde mesai dışı işlerle uğraşmaması için işte alışveriş sitelerini sadece mola saatlerinde açılacak şekilde kurallar yazabilirsiniz.
Kendiniz hı. Yani
Onun dışında gibi yani mola saatlerinin dışında kalanlarda bu tip siteler açılmaz.
evet, gazeteleri gibi. Evet, aynen, aynen.
Banka sitelerini bile kapatabilirsiniz gerekirse. Hani tabii bireysel bankacılık işlerini de o mola saatlerine kaydırmasını sağlayabilirsiniz.
Evet, bireysel mi? Tabii.
Yani firewall temelde aslında bu politikaları yönetmenizi de sağlıyor.
Yönetmesi.
Ayrıca dışarıdan ol- olabilecek atakları da kesiyor.
Ataklı.
Teknik de- detaylara çok girmeyeceğim ama hani böyle bir cihazın varlığı şirketler için bir güvenlik unsuru.
Hı hı.
Ee, onun dışında dediğim gibi penetrasyon testleri önemli. Yani bizim bir elli kullanıcılık işletmemiz var.
Hı hı.
Server'ımız var, işte e-ticaret sitemiz var, web sitemiz var. Ee, burada kullandığımız network'e bir sızma olabilir mi? Kullandığımız yazılımların güvenlik açıkları var mı?
Gibi belli aralıklarla bu penetrasyon testleri yapılırsa bu raporlarla da siz önünüzü önceden görmüş olursunuz. Tedbirlerinizi ona göre almış olursunuz.
Hoş oluruz.
Ee, başka hani tedbirler konusunda kabaca en temelde, en basit yapılabilecek şeyler bunlar.
Ölecekler bunlar.
Çok da teknik detaya girmek istemiyorum. Ee, eğer hani izleyicilerin e, merak ettikleri teknik <laughs> detaylar varsa belki onlarla ilgili kısa bir video daha e, hazırlayabiliriz.
Evet, yorumlar kısmına yazarsanız merak ettiklerinizi orada.
Sadece evet. Yani bu siber güvenliğin içinde hani teknik olarak bizi şu konuda bilgilenmek ister, istiyoruz, bizi bilgilendirin derseniz biz de onunla ilgili özel bir çalışma yapabiliriz.
Tabii çok teşekkür ederiz. Vallahi bu cumartesi günü değerli vaktini ayırdığın için çok teşekkür ederiz.
Evet. Ama bugün, bugün İzmir'de hava güzel. Nispeten uzun bir aradan sonra daha güneşli.
Yine ama kahvemiz var.
Evet. Ee, Sakko Kahve Göztepe Şubesi'nden sıcak kahvelerimizi de aldık.
<laughs> Önümüzde olduk. <laughs> Evet, yine
Komşumuzdan da bahsetmiş olalım. <laughs> Teşekkür ederim.
katıldığın için çok çok teşekkürler katıldığın için.
Sağ olasın.
Yeni bir programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Sağ ol.